Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Bursa'daydı. Aday tanıtım toplantısında konuştu. Yerel seçimlere yönelik mesajlarında C H P'ye de eleştirileri oldu.
Kendinden keyfinden vazgeçen.
AK Parti ilçe adayları için mesaisini sürdürüyor. Büyükşehirlerin ilçe adayları açıklanıyor. Son olarak Bursa'nın on yedi ilçesindeki adaylar belli oldu. İsimleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN bizzat duyurdu. Aday tanıtım toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündemi yerel seçimlerdi.
Ülkemizin ve şehirlerimizin önüne koyacakları hiçbir vizyonları, programları, projeleri olmayanların sırf AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na kaybettirmek için gösterdikleri çabayı üzüntüyle izliyoruz. Halbuki bizim için siyaset hayırda yarış vesilesidir.
AK Parti belediyeciliği vurgusu yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, konu eser ve hizmet olduğunda üstümüze kimseyi tanımayız, dedi.
Biz rakiplerimizle eser, hizmet ve icraat konusunda yarışmak istiyoruz. Açık konuşmak gerekirse konu eser ve hizmet olduğunda üstümüze kimseyi tanımayız. Her kim bu hususta bizden daha iyisini yapabileceğini iddia ediyorsa hodri meydan, buyursun çıksın ortaya.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ana muhalefeti de hedefine aldı. C H P'nin halini görüyorsunuz. Daha düne kadar ittifak içinde oldukları partileri bile gözleri görmüyor ifadelerini kullandı.
Biz Türkiye yüzyılı peşinde koşarken kendi yıldızlarını parlatmaktan başka gayesi olmayanlara milletimizin gereken cevabı vereceğine yürekten inanıyoruz. İşte C H P'nin halini görüyorsunuz. Herkes bir köşe başına yapışmanın derdinde. Ne ülkenin hali, ne şehirlerimizin durumu umurlarında değil. Daha düne kadar ittifak içinde oldukları partileri bile gözleri görmüyor, çiğneyip geçiyorlar. Kendi arkadaşlarına ve müttefiklerine bu derece hoyratça davrananların şehirlerimize ve oralarda yaşayanlara şefkat göstermesi mümkün mü?
Bursa'dan tüm Türkiye'ye seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, otuz bir Mart yerel seçimleri için vatandaşlardan destek istedi.
Milletimiz nasıl bizi vesayetle mücadelemizde yalnız bırakmadıysa, terörle mücadelemizde yalnız bırakmadıysa, ekonomik tetikçilerle mücadelemizde yalnız bırakmadıysa, inşallah Türkiye yüzyılı yürüyüşümüzde de yalnız bırakmayacaktır.